Şu anda bu videoya denk gelmen bir tesadüf değil. Üç kristal küre, her biri kalbinden geçen bir sırrı biliyor. Bir haber, bir his, bir mesaj. Hangisi seni çağırıyor? Hangi küreye çekiliyorsan onun enerjisi seninle konuşacak. Ruhun bir sinyal gönderdi. Bu video onun cevabı olabilir. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve kalbin hangi kristal küreye yöneliyorsa onu seç. Hazırsan kehanet başlıyor. Senin kalbin onun kalbini hala duyuyor. Bu küreye çekildiysen evren seni bir hatırlatma için buraya getirdi. Aranızdaki bağ kopmadı. Sadece sessizleşti. Onun da seni düşündüğü anlar var ama gurur, zaman ya da mesafe aranıza perde oldu. Önümüzdeki günlerde beklenmedik bir haber alabilirsin. Belki bir mesaj, belki bir tesadüf. Eğer içindeki sevgi hala canlıysa bu sinyali takip et. Bu bir tesadüf değil. Evren size ikinci bir şans sunuyor olabilir. Kalbinin fısıltısını dinle. Eski defterler kapanıyor, yeni bir sayfa açılıyor. Bu küre sana diyor ki, seni sevmeyen birine tutunmak artık sana zarar veriyor. Gözlerin hala geçmişteyse geleceği kaçırırsın. Ama bir sır var, yeni bir enerji sana yaklaşmak üzere. Bu kişi seni anlayacak, seni duyacak ve gerçekten görecek. Ama onun seni bulabilmesi için senin de serbest kalman gerek. Geçmişi bırak çünkü gelecek seni çok daha güzel bir aşkla bekliyor. Hazır ol, bir kalp senin için atıyor. Bu bağ sıradan değil. Ruhlarınız daha önce de buluştu. Bu küreye çekildiysen, yaşadığın ilişki derin, karmasal ve kaderle örülü. Her kavga, her suskunluk bile sizi bir derse götürüyor. Şu an aranızda bir sessizlik olabilir ama bu fırtına sonrası bir durgunluk değil. Yeni bir anlayışın başlangıcı. Eğer birbirinizi hala seviyorsanız bu bağ dönüşecek ve güçlenecek. Karşındaki kişi seni gerçekten anlamaya başlıyor. Sabırlı ol. Ruh eşleri her zaman yeniden buluşur.